Pakistan bir günlüğüne yerlerimizi değiştirelim mi? Olur. Tamam. Tamamdır, ben başlıyorum. Ey Arnavutluk. Arnavutluk değil lan bu. Avustralya mıydın? He, şimdi hatırladım. Çek ya. Seni de alacağım. Hayır. Ar Arnavutluk gel. Ee, hayır değil, evet. Oh. Ben de Afganistan'ı alayım. İran. Hayır. Evet. Hayır dedim. Evet dedim. Ulan. Ne oldu? Bu oldu. A. Ne? Bu. Türkmenistan. Sakın Türkmenistan'a saldırma. Tamam abi, özür dilerim. Kaşınma lan. Tamam. Tacikistan, Tacikistan, Ta Tacikistan. Almanya. Almanya değil lan. Al Almanya. Her neyse, fark etmez. Ha. Zengin olacak artık Polonya'da. Belçika dın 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 dın. Belçika'ya saldıramazsın. Yo, saldırırım. Saldıramazsın. Saldıramazsın. Saldır. Hollanda. Bir de B Danimarka. Bak. Şimdiki hedefim Arnavutluk. Hayır. Evet. Dın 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 dın. Dü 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 bu. Yeah. Siz de gelin. Dang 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 Yunanistan. Dang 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 Bulgaristan. Dang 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 Romanya. Dang dang dang. Artık Balkanları da aldım. Hindistan. Efendim. Hindistan. Efendim. Geber. Na Niye? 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 Tamamdır, bu kadar yeter, artık yerlerimize geçelim. Tamam. Vallahi buralar güzel olmuş Polonya. Buralar da çok güzel olmuş Pakistan. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Bay bay.